İnsan bir kilittir. İnsanın anahtarı insandır. Eğer sen konuşmazsan derdi olan biriyle adam gider kendini boğazdan atar, o canından olur, sen de katil olursun. Hocam ben katil olur muyum ki? Dertli birinin derdini omzundan almıyorsan sen katil değilsin de nesin ki? İnsanın yükü omzuna bazen ağır gelir. Bir cenazeyi sizin omzunuza koysalar ağır gelir değil mi? Sen de tut oğlum biraz, gel şuradan tut dersiniz. İnsan böyledir. Bazen borcu ağır gelir insanın, bazen derdi ağır gelir insanın, bazen sözü ağır gelir insanın, bazen bakışı ağır gelir insanın. İnsanın anahtarı insandır. İnsan alır insanın yükünü.